Yeni bir Battlefield videosundan hepinize merhaba. Bugün böyle bir map'te oynuyormuşuz, neyse bu. Güzel bir map. Umarım iyi bir maç olur. Yanımda da Ege var. Duo'yuz.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi hızlı bir giriş oldu. Aha, atladılar. Önümüze şey atladı. Bak. Oğlum çık buradan, çık ya.
Ölüyorum.
Kanka.
Rushlıyorlar ha bu tarafa.
Kızıyorlar.
Evet evet.
Gitti biri. AMG serverındayız arkadaşlar.
Onu da belirtelim.
Biri daha gitti.
Dağdan yiyorlar Mehmet hep.
Aynen, hala oradan iniyor mu?
Ha?
Görüş yok şu an.
Aşağı inmiş bir tane.
Gördüm, aynen gördüm onu. Evin arkasına
Öldü. Tepe sıkıyor.
sniper var bir tane, bana bakıyor.
Evet evet. Beni vurdu.
Gördün mü? Nerede o? Görüşüm yok. Yerini mi değiştirdi acaba? Ha. 150'yi al şunu. Oş.
Yedi.
Tam adam vurdum. Ondan sonra yedim. Lan. 2. Ya balyanın arkasına geçti. Ben de Şuram hep dışı olur mu acaba? Bakmam lazım. Yoksa güzel yermiş. Olmadı.
We have taken objective Edward.
Adam sabit duran adam vuramadım.
Ulan oğlum. Şeyin içine girmişler şehrin. Su yolunda tank var ha.
Oy. Dur kanka, şu ölmüş. Sabit duran adam vuramadım yarım saatte.
Mehmet senin önün full adam dolu ha, haberin olsun.
Gördüm. Kanka hiç vuramıyorum şu an. Allah'ım yardım et.
Ha önümüzde.
Nerede?
Aşağıda.
Gördüm.
Gördüydüm daha yeni. Bak işaretledim.
Oğlum. Ha 300'deymiş çünkü. Vay arkadaş, 75'te zannediyorum ya. Öldü biri.
Oy.
Oğlum 3 kişi <laughs> dur ben şu an. Bir şey diyeyim mi? Burada biz
Valla bir ölsek boku yedik ha.
nehirin içinde. Nehirin içinde. Solda aha sniper var.
Return to the combat area.
Gördüm. Suda yürüyor.
Solda da var. Biri yandı lan herhalde. Biri daha gitti.
Ben de sıkıyorum, heriflere gitmiyor. 300 metreye almışım kanka. Biri daha gitti.
At geliyor.
Aynen.
Ben gidiyorum şehre.
Okey. Ha, şurada. Biri daha gitti. Temizlendi lan herhalde şehir. Yo hala.
Vallahi
Arkadan gidiyorlar, arkadan. Arkadan.
burada burada.
Oo dur. Reload'dayım.
Kalabalık şehir hala.
Kalabalık kalabalık. O şehir çok kalabalık oluyor zaten. 86. Bekle. Gözlem attım kanka. Map'ten bak. Aha. Biri denedi bana.
Ben de
Sniper denedi bana bir yerden. 72. Yattı yere.
bizim tank var. Desteğimiz var. Öldü.
94 nehirde. Aha bak bak bak. Deniyor bir yerden, dur. Nereden deniyor onu bir görsem, dur bakayım. Bak bak. Aha. Yukarılardan. Nereden deniyor bu? Allah Allah.
O bizim tank değil mi lan? Deneyen.
Aha gördüm seni. Kanka adam çok uzaktan deniyormuş. Aldım 300'e.
We have taken objective butter.
Yedim bir tane. Hala bir yerlerden deniyorlar. <clears throat> İfşa oldum ya. Ondan da.
Ben hala şehirdeyim.
Orada mısın? Tamam. Öldü biri. Biri daha öldü.
We are losing objective Duff.
Aha geldi biri, dur. Geldi biri.
Oo gördüm A tarafı Mehmet. Kalabalık. Aşırı fazla A tarafı.
Şu an benim olduğum yerde de çok fazla. Aha ölmeyeyim lan. Aa. Biri daha öldü. Kanka çok inanılmaz bir savaş veriyorum şu an burada da.
We have lost objective.
Öldüm.
Geldi en son ben de öldüm yani. Tepede varlar. Tepeyi biraz temizlemeyi düşünüyorum. Şu bir
Ya tankına başlarım ama ya.
tank maalesef. Daha yeni adamların sızmaya çalıştığı yerden şu an bizim adamlar sızmaya çalışıyor. Ama D'ye doğru. Tam D'yi alıyoruz. Güzel.
Tamam siz D'yi alın ben B'deyim.
Tamam.
A tarafına saldıracağım. Ama ki hiç destek yok burada.
Motor var bak A'ya.
We have taken objective Duff.
Çok uzak ama. Aa, nereden yedim lan ben? Şu bir mesela. Ama Allah öldüm herhalde. Uy! Lan adam düştü yanıma. Uçaktaki herif düştü. Zırhlı var ya. Vuramıyorum. Atış geliyor buraya çok fazla. Aa bak Ege bak ha. Bizim olduğumuz yere sızmışlar lan. O daireninki ağaç var ya. Aa.
At geldi lan.
Kanka biri tarıyor ama bizi yukarıdan. Onu vuramazsak sıkıntı bu arada. Ha. Havancı bak bak havancıya bak havancıya bak.
Vallahi odaklandım ki şu an.
Ben de şu an çok odağım. Biri daha gitti.
We have lost objective Duff.
At şehirde geziyor ha.
Ah. Sniper denedi bana. İfşa aldık ya. Dur bakayım. Aha. Şöyle birazcık daha. Dur bakayım.
Geliyorlar.
Hı. Geldiler geldiler sağdan. Sağdan geliyorlar.
Evet evet sağa geldi.
Abicim. Diğer sağdan sniperlar gelmiş. Oy kafadan yedi lan.
Dağdan iniyorlar gene.
Oy o da gitti. Ya adam dibime gelmiş teleskopikle. <laughs> Gitmese iyiydi ya bu arada. Dur, dur, dur şu ağacın. Şu ağacın oraya. Bunlar A'yı saldı kanka büyük bir ihtimal bu arada.
Vallahi ben adam görmüyorum o tarafta hiç.
Bir kişi gördüm ya.
Biraz açılacağım ben.
We have taken objective Apples.
Binanın içindeler la hepsi.
E binası değil mi?
E binasının içindeler. Çok kalabalık. Her pencereden adam görüyorum.
Bizimkiler sızdı oraya.
Aldık aldık. E'yi de aldık. Süvari geliyor bir tane. Gördün mü? Aha.
Gördüm. Behemoth is en route.
Piyade öldü bir tane daha.
Oğlum adam göremiyorum ben lan.
We have lost objective Apples. We have taken objective Duck.
Nasıl yemedi lan onu? Var var.
We have taken objective Edward.
D tarafında bir dağ var ya. Onun oradalar, tamam temizledi. Onlar da temizlediler. Oh be. Güzel. Tankları patlatmamız lazım ama biliyor musun?
Assault almak gerek.
Var. Aha, öldü. Biri daha gitti. Görmüş beni, gördü.
Öf, adam mahvetti beni.
61. Yere yatmış kanka biri ya. Bekle, benim çıkmam lazım buradan. Aha. Bak sızmış. Nasıl headshot gitmez kanka o? Motorda öldü adam. Aynı anda vurduk be. <laughs> Dikkat et, sızıyorlar sürekli oradan. Hiç mi vurmadınız şuradan ya? Aynı iki adam. Görüşüm yok şu an. Ha? Bizimkilermiş.
Sturmsoldat gesichtet! Soldat da drüben!
Biri daha gitti. Aha öldü öldü öldü. Ölmüş.
Ha ben bu aradan çıkmak istiyorum ya.
An anti-vehicle kit is available near your location.
Ben yine adam göremez oldum.
We have taken objective Charlie.
Bunlar sızıyorlardı ya. Bak bak. Buralar atlıyor şu abi. Aa düşecek lan. Ha. Yat lan. Aha.
We are losing objective Charlie.
Ege önünde var lan bir tane. Sniper var.
Gördüm gördüm.
Lova o yandı.
Öldü.
Helal.
Das ist ein Sturmsoldat.
Orospu çocuğu ya.
Biri daha öldü. Oy baba bak şunlara bak bak. Aha. Nereden atış yedim ben? Bari beni. Görme. Vurun lan şuna. <laughs> Oo. Öldü. O da öldü. Bir tane daha var. O da öldü.
Das ist einer ihrer Späher.
Hangisine odaklanacağımı şaşırdım. Sağda da var. Oğlum bunlar bir yerden doğuyorlar ama Ege.
Ben gördüm şu an yerlerini.
Ein Späher.
Tank siktir git.
Aa. Skaladım.
Tank PSS çıktı.
Tank ve sesim çıktı. Aa, bitti, biri gitti. Biri daha gitti.
Ya abiciğim.
Ne oldu?
LMG'yi almış köşeye geçmiş ya.
Merhaba. Gel bakayım. Son 5 mermim. Öldü.
Helal.
O da öldü. Arkam.
Feindliches MG gesichtet.
Ege.
Ben gene aşağıdan teleskopik vurdu.
O da öldü. Oğlum ne oluyor?
Aşağıdan teleskopik geliyor.
Nerede?
Dağın hemen eteğinde.
Gördüm. 87. Hadi be, mermim bitmişti. Tabanca sıktım da öldüm kanka.
Sturmsoldat, haltet ihn im Auge.
Öldü biri. Göremiyorum adamı ya. Nerede bu? Bakın. Görünmez mi oğlum o adam, değil mi?
We have taken objective Butter.
Späher gesichtet.
Biri daha öldü.
Ein Späher! Da drüben, Späher!
Ya tank tank. Hızlı doğma mı açık? Ne oldu amına?
Olabilir de.
Şu an hiçbir görüş yok. Helal. Eline sağlık kanka.
GG.
Arkadaşlar teşekkürler.
Eline sağlık.
İzleyen varsa buraya kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.